Breaker Blocks Plus, Order Blocks, ICT göstergesi TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden TradingView sitesinde göstergelere erişim sağlanabilir. Ayrıca traderlar göstergenin nasıl çalıştığını anlamak için bu sayfayı inceleyebilirler. TradingView sitesinde göstergelere erişmek için göstergenin adını arayıp seçiyoruz. Add to Favorite seçeneğini etkinleştirip favorilere ekleyebilirsiniz. Breaker Block ve Overlapping Block sınırlarını çizmeye başlayın. İki alan var: ana ve yan düşüş, breaker bloku ve fiyatın yukarı dönmesi. Göstergelere daha hızlı ve kolay erişim sağlamak için Add to Favorite seçeneğini etkinleştirerek göstergelerinizi favorilerinize ekleyin. Göstergemizle grafikte breaker block ve overlapping block sınırlarını aramaya başlıyoruz. İki alan var, ana ve yan düşüş breaker bloku. Fiyat yukarı dönerken ana düşüş breaker bloku kırarak yan düşüşe hareket ediyor. Yan düşüş breaker blokunun sınırına çarptığında bir order block oluşuyor. Order block'un düşüş breaker bloku ile kesişimi fiyat geri dönerse güçlü bir tepki olabileceğini gösteriyor. Ayarlar bölümünde giriş kısmında seçenekler mevcut. İlk bölümde order block'un pivot dönemini ayarlayabilirsiniz. Varsayılan olarak 9 ayarlanmıştır. Bu değer arttıkça daha uzun, azaldıkça daha kısa vadeli order blokları tanımlıyor. Düşüş breaker blokunun yan sınırına çarptığında bir order block oluştu. Order block'un breaker block ile kesişimi fiyat geri dönerse tepki olabileceğini gösteriyor. Fiyat sınıra dönerse tepki görebiliriz. Girişte seçenekler mevcut. Order block'un pivot dönemini ayarlayabilirsiniz. Değer arttıkça daha uzun, azaldıkça daha kısa vadeli order blokları tanımlar. Order block'un geçerlilik süresini belirleyebilirsiniz. Değeri değiştirebilirsiniz. Ayarlar bölümünde giriş kısmında seçenekler mevcut. İlk bölümde order block'un pivot dönemini ayarlayabilirsiniz. Varsayılan olarak 9'dur. İkinci bölümde order block'un geçerlilik süresini belirleyebilirsiniz. Varsayılan olarak 500 mumdur. Üçüncü bölümde order block, breaker block ve overlapping block sınırlarının mitigation durumunu seçebilirsiniz. Bu proximal, %50 OB ve distal olarak 3'e ayrılır. Proximal seçildiğinde sonraki bölümde order block'un geçerlilik süresini belirleyebilirsiniz. Bu varsayılan olarak 500 mum olarak ayarlanmıştır ve bu değeri artırabilir veya azaltabilirsiniz. Sonraki bölümde order block sınırlarının mitigation durumunu seçebilirsiniz. Bu proximal, %50 OB, distal 3'e ayrılır. Proximal seçildiğinde fiyatla en yakın order block seviyesini dikkate alır, çarptığında order block'u mitigation tanımlar. %50 OB seçildiğinde %50'lik order block sınırını dikkate alır, ulaştığında order block'u mitigation tanımlar. Distal seçildiğinde fiyatla en uzak order block seviyesini dikkate alır, çarptığında order block'u mitigation tanımlar. Fiyat tüm order block sınırını tüketip Bu mitigation tanımlanır. Order block sınırını mitigation tanımlar. Bir sonraki bölümde %50 OB seçeneğini seçtiğinizde %50'lik order block sınırını alır. Fiyat %50 seviyesine ulaştığında order block'u mitigation sıfırlanmış tanımlar. Distal seçeneğini seçtiğinizde ise fiyatla en uzak olan order block seviyesini alır. Fiyat distal seviyeye çarptığında order block'u mitigation sıfırlanmış tanımlar. Eğer fiyat tüm order block sınırını tüketirse, tamamen sıfırlarsa bu durum mitigation tanımlanır. Breaker block ve overlapping block için de aynı durum geçerlidir. 3 bölüme ayrılır. Proximal, %50 OB ve distal. Proximal seçeneğini seçtiğinizde en yakın seviyeyi alır. %50 OB seçeneğini seçtiğinizde breaker block'un %50'sini alır. Distal seçeneğini seçtiğinizde ise en uzak breaker block seviyesini. Sonraki bölümlerde breaker block ve overlapping block için de aynı durum geçerlidir. Proximal, %50 OB ve distal. Proximal seçince en yakın seviyeyi dikkate alır. %50 OB seçince breaker block'un %50'sini dikkate alır. Distal seçince ise en uzak breaker block seviyesini. Mitigation gibi overlapping block durumunu seçebilirsiniz. Bu proximal, %50 OB ve distal. Sonraki bölümde tema seçimini yapabilirsiniz. Eğer grafik temanız light ise light seçince light renk şablonunu seçer. Eğer grafik temanız dark ise dark seçince dark şablonunu uygular. 3 bölüme ayrılan siyahın üst üste binme durumunu seçebilirsiniz. Proximal, %50 BB ve distal. Sonraki bölümde tema seçimini yapabilirsiniz. Eğer grafik temanız light ise light seçeneğini seçtiğinizde light renk şablonunu sizin için uygular. Eğer grafik temanız dark ise dark seçeneğini seçtiğinizde dark şablonunu sizin için uygular. Sonraki bölümde tüm order blokların gösterilip gösterilmeyeceğini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Bu seçeneği devre dışı bıraktığınızda yalnızca en son order blokları tanır ve grafikte gösterir. Sonraki bölümde overlapping block talebinin gösterilip gösterilmeyeceğini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Bu seçeneği seçtiğinizde gösterilmiyor. Ancak bu seçeneği etkinleştirdiğinizde sizin için gösteriliyor. Rengini seçebilirsiniz. Overlapping block arzının gösterilip gösterilmeyeceğini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Rengini seçebilirsiniz ve sonrasında tekrar etkinleştirebilirsiniz. Sonraki bölümde emir bloklarının gösterim durumunu etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Bu bölümde emir bloklarının durumunu ayarlayabilirsiniz. Emir bloklarının gösterim durumunu etkinleştirip devre dışı bırakabilirsiniz. Tüm emir blokları gösterilir, devre dışı bırakırsanız yalnızca son emir bloğu gösterilir. Ana emir bloklarının gösterim durumunu etkinleştirip rengini seçebilirsiniz. Yan emir bloklarının gösterim durumunu da etkinleştirip rengini seçebilirsiniz.
Ana ve yan talep emir bloklarının durumunu ve rengini ayarlayabilirsiniz. Ana varlık emir bloğunu etkinleştirip rengini değiştirebilirsiniz. Yan emir bloklarının durumunu ayarlayabilirsiniz. Broker bloklarının durumunu ayarlayabilirsiniz. Tüm broker bloklarının durumunu etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Devre dışı bırakırsanız sadece son kazanç ve kayıp broker blokları gösterilir. Ana ve yan talep broker bloklarının durumunu ve rengini ayarlayabilirsiniz. Ana ve yan varlık broker bloklarını etkinleştirip devre dışı bırakabilirsiniz. Rengini değiştirin, yatay emir bloklarını etkinleştirin. Broker bloklarını etkinleştirin. Tüm broker bloklarını etkinleştirin. Devre dışı bırakırsanız sadece son kazanç ve kayıp broker blokları gösterilir. Ana talep ve yan talep broker bloklarını etkinleştirin. Ana ve yan varlık broker bloklarını etkinleştirin. Ana talep rafinerisinin durumunu etkinleştirin. Savunmacı ve agresif olmak üzere iki duruma ayrılır. Agresif seçeneği seçerseniz sonraki bölümde ana talep broker bloğunun gösterim durumunu ve rengini etkinleştirip devre dışı bırakabilirsiniz. Ana varlık broker bloğunu etkinleştirip devre dışı bırakabilirsiniz. Ana talep rafinerisinin durumunu etkinleştirip devre dışı bırakabilirsiniz. Bu bölüm savunmacı ve agresif durumlara ayrılır. Savunmacı seçenek riskten kaçınan traderlar için uygundur. Agresif seçenek risk almaya daha yatkın traderlar için uygundur. Sonraki bölümde Refined Demand Sub durumunu etkinleştirerek savunmacı ve agresif durumları kontrol edebilirsiniz. Sonraki bölümde ana talep rafinerisini yönetebilirsiniz. Bu bölüm savunmacı ve agresif durumlara ayrılır. Savunmacı seçenek riskten kaçınan traderlar için uygundur. Agresif seçenek risk almaya yatkın traderlar için uygundur. Refined Demand Sub durumunu etkinleştirerek savunmacı ve agresif durumları yönetebilirsiniz. Refined Subline Main durumunu da yönetebilirsiniz. Son bölümde yan varlık rafinerisini yönetebilir ve savunmacı ile agresif stillerini seçebilirsiniz. Ayrıca uyarı durumunu ayarlayabilir, etkinlik durumunu belirleyebilirsiniz. Risk almaya yatkın traderlar için uygundur. Sonraki bölümde Refined Demand Sub durumunu etkinleştirerek savunmacı ve agresif durumları yönetebilirsiniz. Ayrıca uyarı durumunu ayarlayabilirsiniz. Bir uyarı adı seçebilir ve durumunu ayarlayabilirsiniz. Uyarı gönderim türünü seçebilirsiniz. Bu üç duruma ayrılır. Tüm durumlar her çubukta bir kez ve çubuk kapanışında. Tüm durumlar seçeneğini seçerseniz her durumda uyarı alırsınız. Her çubukta bir kez seçeneğini seçerseniz fiyat açıkken uyarı alırsınız ve savunmacı ve agresif gösterim türüyle birlikte son bölümde yan varlık rafinerisini etkinleştirip devre dışı bırakabilirsiniz. Savunmacı ve agresif stillerini seçebilirsiniz. Son bölümde uyarı durumunu ayarlayabilirsiniz. İlk bölümde bir uyarı adı seçebilir ve uyarının etkin veya devre dışı olma durumunu ayarlayabilirsiniz.
Uyarı gönderim türünü seçebilirsiniz. Bu üç duruma ayrılmaktadır. All, Once per bar ve per bar, Close. All seçeneğini seçerseniz tüm durumlarda uyarı alırsınız. Once per bar seçeneğini seçerseniz fiyat hala açıkken uyarı alırsınız ve per bar close seçeneğini seçerseniz fiyat kapandığında size uyarı gönderilecektir. Son bölümde ise zaman dilimini seçebilirsiniz. Bu UTC'ye göre uyarı gönderecektir. Burada kendi UTC zamanınızı ayarlayabilir ve ardından onay seçeneğine tıklayabilirsiniz. Tamam, ayarlar grafiğimde uygulanmış ve burada görüldüğü gibi order block, breaker block ve overlapping block sınırlarını benim için tanımlamış. Tamam arkadaşlar, bu göstergenin eğitimini de sonlandırmış olduk. Yorumlarınızı ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.